Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Griff oynanış videosu çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle direkt maça giriyorum. Maç bekleniş ekranda niye susuyorum onu da bilmiyorum açıkçası. Şöyle maça girdim. Yanımdaki Griff olacak büyük ihtimalle. İçimde öyle bir his var. Bakıyorum. Neymiş lan bu? Neydi lan bu? Buzz. Doğru. Aa, ult, hayır hayır. Son anda yırttım bu arada ama adam bota benziyor Rıza baba. Al ye bakalım şunu. Aha, Griff geldi. Arkadaşlar bu arada her Griff dediğimde Gryffindor geliyor aklıma. Harry Potter izleyenler bilir. Konuşamıyorum da Harry Potter diyorum her seferinde. Sizce bunu almalı mıyım? Bir seviye lan. Bir seviyesin oğlum. Kime şekil şükül yapıyorsun lan? Bak bak, öleceğinden habersiz. Zavallı mı acaba? Öldün. Öldün. Squeak iyi oynuyor mu? Bilmiyorum. Lan iyi oynuyor herhalde. Oha lan. Ölüyorum. Squeak'e ölürsem noob deyin arkadaşlar yorumlarda. 22.000 kupa olacağım. Squeak'e de ölürsem 3 yüklü şeyle. Neydi işte siz biliyorsunuz. Hadi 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 çıkabilirsen çık oradan hadi. Hadi. Hadi çık hadi ya hadi ya hadi hadi hadi. Heh, hah, öl hadi öl. Geri zekalı kazanacağını zannediyor. Şurada biri var mı? Yokmuş. Ha, şimdi bir saat bekle trambolin dolsun da atlayalım. Atladık şöyle. Burada mısın lan? Neredesin lan? Allah, 10 yüklü mü? Abi şaka yaptım. Lan gel lan buraya. Şaka yaptım. Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim. Gel dibime gel dibime gel dibime. Allah. Ha, aynen kardeşim aynen. Oha oha oha. Şaka yaptım ya. Siz de her şeyi ciddiye alıyorsunuz arkadaşlar. 10 yüklüyü de alamam herhalde, ne bileyim. Böyle işte ya arkadaşlar. Böyle bir saçma sapan karakter herhalde, bilmiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atın bu arada. Kanalın izlenimleri düşmüş. Bay bay.